Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Acil Matematik Geometri Soru Bankası kitabından iki güzel analitik sorusu seçtim. Biliyorum 11. sınıfların bu aralar analitikten sınavları var. Aynı zamanda arkadaşlar türeve geçen arkadaşlarımız için de analitik geometrinin önemi çok çok fazla. O yüzden uzun zamandır da atmıyorduk. Bir analitik atalım dedik. Okuyalım soruyu bir. Dik koordinat sisteminde ABCD bir kare, AB x eksenine paralel demiş. Ve demiş ki arkadaşlar birer köşesi y eşittir 3x ve y eşittir 3x bölü 5 doğruları üzerindedir. Karenin ağırlık merkezinin apsisi 7 olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bakın karenin ağırlık merkezinin apsisi 7'ymiş. Bir karenin ağırlık merkezinin apsisi nerededir? Köşegenlerinin kesişim noktasındadır. Diyelim ki tam burada olsun. Ve bu noktanın arkadaşlar apsisinin 7 olduğunu da biliyorum. Ordinatını bilmiyorum. Ordinatı benim için çok da önemli değil. Şimdilik bu bilgi kenarda. Ne yapalım arkadaşlar? Bakın ben şimdi karenin tam da şu köşesinin olduğu yerden indirdim. Dedim ki burası A noktasıysa şu uzunluk arkadaşlar ne gelir? Şu doğrunun üstünde olduğu için y eşittir 3x doğrusu üzerinde olduğu için 3A noktası gelir. Aynen öyle. Şimdi aynısını burada yapalım. Ben şimdi buraya B noktası desem burası ne gelecek? 3B bölü 5 gelecek. Ben rasyonel sayılarla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden burayı 5'in katı olan 5B noktası aldığımda ve burada yerine yazdığımda bu nokta ne noktası geliyor arkadaşlar? Bakın 3B noktası geliyor. Ben şimdi bunu neden yaptım? Bu noktaları neden buldum? Çünkü arkadaşlar bakın şu uzunluk bana neyi veriyor? Karenin bir kenar uzunluğunu veriyor. O da ne yapıyor arkadaşlar? 3A eksi 3B yapıyor. Ben karenin bir kenar uzunluğunu 5B'den 3A'yı çıkartarak da bulamaz mıyım arkadaşlar? Aynen öyle. Burası da bana aynı karenin bir kenarını veriyor. Eşittir diyelim 5B eksi A yapalım. Buradan ne yapalım? Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsam 4A eşittir 8B, A eşittir 2B eşitliği geldi. A gördüğümüz her yere 2B yazabiliriz. Bakın burası 2B noktası. Ben neyi biliyorum o zaman artık? Karenin bir kenarının 3B olduğunu biliyorum. Alanı buluruz B'yi bulursak. Şimdi B'yi de nasıl bulacağız? Arkadaşlar burası köşegenlerin kesim noktası olduğu için ben buradan bir dikme indirsem şurayı eşit iki parçaya bölmek zorundadır. Yani bu ne demek arkadaşlar? Karenin bir kenarı da 3B olduğu için burası ne geliyor? 3B bölü 2, 3B bölü 2 diye ayırmak zorunda. Şurasının da 2B olduğunu biliyoruz şundan dolayı. 2B ile arkadaşlar 3B bölü 2'nin toplamı da şu kenarda 7 olmak zorunda soruda vermiş. O zaman diyelim ki 2B artı 3B bölü 2 eşittir arkadaşlar. Kaç geliyor? 7 gelmek zorunda. Hemen bunu paydayı eşitlersem 4, 3, 7B bölü 2 eşittir. 7'den B'miz kaç geldi bakın arkadaşlar. B'miz 2 gelmek zorunda oldu. 7'ler gitti, içler dışlar B2 geldi. Ben karenin bir kenarını 3B demiştim. B'yi de 2 bulmuştum. Karenin bir kenarı ne geldi? 6.
Kenarı 6 olan bir karenin, bir kenarı 6 olan bir karenin alanında ne gelir arkadaşlar? 36 gelmek zorunda olur. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bakın diğer sorumuzda bu soru. Şimdi soruyu bir okuyalım. Dik koordinat düzleminde A eksi 1'e 4 ve B 5'e 4, 5'e eksi 4 noktaların her ikisine de 13 birim uzaklıkta bulunan noktalar C ve D'dir. Buna göre CD kaç birimdir diyor. Arkadaşlar burası A noktası olsun, tamam mıyız? A'nın koordinatları kaça kaç arkadaşlar? Eksi 1'e 4 yazdık. Şurası B noktası olsun arkadaşlar. B'nin koordinatları kaça kaç arkadaşlar? Bu da 5'e eksi 4'müş. Ben ne yapayım arkadaşlar? A ile B'ye eşit uzaklıkta olan iki tane nokta seçeceğim. Bak hem de 13 birim uzunluğunda olsun. O nokta nerede olur? Tahmini şuralarda bir yerlerde olur. Yani arkadaşlar şunu ve şunu çizdiğimde şu uzunlukların birbirine eşit, aynı zamanda kaç olması gerekiyor? 13'e 13 olması gerekiyor. İki tane nokta var. Birisi ben buna mesela C desem D de mecburen nerede olmak zorunda? Burada olmak zorunda. Buradan da arkadaşlar bunu çizdiğimde A ile B'yi birleştirdiğimde buralarında 13'e 13 gelmesi gerekiyor. Bakın 4, 1 dörtgen var. Bütün kenarları birbirine eşit. O zaman biz buna ne deriz? Yani ne olmak zorundadır bu? Eşkenar dörtgen olmak zorundadır. Ben şimdi eşkenar dörtgen olduğunu çıkarttıktan sonra ben bu iki eşkenar dörtgen hakkında ne biliyorum arkadaşlar? Eşkenar dörtgenin köşegenlerini birbirini ne yapar? Dik keser arkadaşlar. Bunu biliyorum. Ve aynı zamanda köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Evet. Bu bilgiye de sahibim. Şimdi AB uzunluğunu ben nasıl bulurum arkadaşlar? Bakın AB uzunluğunu iki nokta arası uzaklıkla Y2 eksi Y1'in karesi arkadaşlar 8'in karesi, karekök içinde tabii ki. 8'in karesi artı x2 eksi x1 6'nın karesi. 6, 8, 10'dan arkadaşlar AB uzunluğu kaç santim geldi? 10 santim gelmiş oldu. O zaman buraları 5'e 5 diye kesti mi? Kesti. Aynen. Buraya baksanıza. 5, 13. O zaman burası kaç oldu? 5, 12, 13. O zaman burası da 12 oldu. CD uzunluğu da 12, 12 daha kaç gelir arkadaşlar? Bakın 24 gelir. Gördüğünüz gibi çizince çok da net geldi yani. Umarım arkadaşlar bu sorular sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu arada arkadaşlar yarın 2021 yılının en beyin yakan sorusunu atacağım. Ciddi anlamda şaka yapmıyorum. 2021'in en beyin yakan sorusu yarın akşam geliyor ya da gaza gelirsem bu akşam gece saat 10 gibi de atabilirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.